Photoshop'ta gözleri boyama dediğimiz olay iki türlü gerçekleştiriliyor. Bir fırça yöntemiyle, iki renk ayarlarını değiştirerek. İlk yapmamız gereken renk ayarlarıyla değiştirme. Bu her zaman yararlıdır. Daha doğrusu daha gerçekçi gözükür. Bir montaj olduğu ya da Photoshop olduğu anlaşılmaz. Onun için Pen Tool aracını seçtim. Yapmamız gereken göz çevresini dikkatlice seçmek. Siyah kısmı da seçtikten sonra evet, diğer göz kısmını yapmaya gerek yok. Bunu göstermem yeterli. Make Selection yaptıktan sonra Filter Radius değerini 3 giriyoruz. Buradaki değeri 3 girmemizin manası nedir? Eğer 0 girersek <clears throat> bu çevreyi OK'ye bastığımızda bu çevreyi seçili hale getirecektir ve hiç bir yumuşatma olmayacaktır. Onun için 3 piksellik bir yumuşatma yapmasını istiyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken CTRL U ile basarak CTRL U ile basıyoruz. Evet, buradaki renk tonu, buradaki renk açıklığı, buradakini oynamamız her zaman iyidir. 0 tutalım. Burada önemli olan göz rengi. Mavi yapıyoruz. Biraz daha açıklık katalım. Tam bakın gördüğünüz gibi 3 yaptığımız için etrafına biraz yayıldı. Böyle daha makbul. CTRL D tuşu ile deselect yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi göz farkı bu şekilde. Diğer türlü dediğimiz boyama nasıl oluşur? Fırçayla yaptığımız boyama. Bunu yaptığımız gibi göze iyice yaklaşıyoruz. Yeni bir katman oluşturuyoruz. İstersen CTRL Shift N tuşu da kısa yol tuşudur. Fırçamızı seçtikten sonra rengimizi seçiyoruz.
Evet. Bu layer'a özel buradan soft light seçiyoruz. Ve göz çevresini hafifçe boyuyoruz. Daha belirgin yapmak isterseniz buradaki opacity değerini %100'e getirebilirsiniz. Ben 50 yaptım. Daha hoş gözükmesi için. Evet, burada fırça girmiyor. Fırçayı biraz 3 piksele getiriyoruz. Evet, siyah böyle aldıktan sonra, evet, bu da ikinci yöntem. Fırçayla yaparken opacity değerini %50 ve buradan da soft light seçmeyi unutmayın. Tabii ki yeni bir katman üzerinde yapacaksınız. Evet, hemen gösterelim. Evet. Bu işte iki farklı renk kombinasyonu. Hangisini isterseniz size kalmış. İkisi de oldukça basit.